Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazar gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Sizlerden gelen sorulara fırsat buldukça zaman zaman cevaplandırmalar yapıyoruz. Yine gelen bu sorulardan bir tanesi Logic cihazlarla ilgiliydi. Burada kıymetli dostlar gördüğünüz gibi bir status yazan bir yer var. Bu yerin ne anlama geldiğini, ki burada sıfır, D, C gibi bir takım farklı ifadeler çıkıyor. Bunların ne olduğunu sormuşlardı daha öncesinde. Hemen bu konuya gelmeden önce şurada burner yazıyor. Burner, burner nasıl okursanız hiç önemli değil. Bu alevin olup olmadığını bize söyleyen kısım aslında. Bu kısmın alt tarafında bir led yandığı takdirde biz ürünümüzün şu anda yandığını anlayacağız. Malumunuz yoğuşmalı makinaların birçoğunda herhangi bir e, gözetleme camı ya da e, alevi görebileceğimiz bir nokta olmadığı için biz bunu elektronik bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi kıymetli dostlar, e, Logic cihazlar biliyorsunuz İngiltere malı olan cihazlar, İngiltere'den gelen e, ürünler Termoteknik markası adı altında geliyor. Burada status yazan bir yer var. Status biliyorsunuz bize durum e, anlamına geliyor. Cihazın şu anda ne yaptığını bize anlatıyor ve hemen alt tarafında sıfır ifadesini görüyoruz. Sıfır ifadesi şu anda cihazda hiçbir talep olmadığını, bizim makineden hiçbir şey istemediğimizi veya makinenin bir bekleme modunda olmadığını bizlere gösteriyor. Hemen buradaki konum anahtarımız şu anda zaten off modunda, kapalı modda. Burada bir adet musluk, bir adet de hem kalorifer hem musluk ifade işaretlerimiz var. Sıcak su musluğunun olduğu kısma yaz modu, diğer hem ikisinin olduğu hem kalorifer hem sıcak suyun olduğu kısma da kış modu diyebilirsiniz ya da kalorifer modu veya sıcak su ve kalorifer modu diye de ayırabilirsiniz. Şimdi kıymetli dostlar, ben buradaki konum anahtarımı sıcak su moduna çektiğim zaman benim ekranımda hiçbir şart ve koşul altında bir değişme olmayacak. Niye? Çünkü sıcak su biz açtığımız zaman çalışan, sürekli devreye giren bir şey değil. O yüzden makinamızın yine bizden bir talep olmadığını, bir şey istemediğimizi aslında gösteriyor. Ama ben sıcak suyu açtığım zaman hemen dikkat ederseniz buradaki ifademiz D konumuna geldi. D de kıymetli dostlar şöyle tekrardan gösterelim. D de sıcak su e, ile alakalı bir şey olması lazım. D diye bakıyoruz. D hani İngilizce düşünsek water olması lazım. W baş harfini koysa değil. D kıymetli dostlar burada D H W, Domestic Hot Water, yani sıcak suyun baş harfi olan D'yi burada koymuşlar, kullanmışlar kıymetli dostlar. Bu D işaretini gördüğümüz zaman bizim makinamızın sıcak su modunda açık olduğunu ya da o mod için çalıştığını anlayabiliriz kıymetli dostlar. Şimdi hemen ben konum anahtarımı Diğer kısma çevirdiğim an itibariyle burada bir C ifadesi gelecek. Bu C ifadesi de çok basit bir anlatımla çok Türkçe'ye çevirerek combi ya da kalorifer gibi kafanızda kodlayabilirsiniz ama burada Gavurca'da Central Heating diyor, yani merkezi ısıtma. Bu cihaz hem sıcak su hem kalorifer imkanı sağladığı için biz bunlara kombi diyoruz. Buradaki C de bizim kalorifer modumuzu ifade ediyor kıymetli dostlar. Central Heating, merkezi ısıtma, yani kalorifer modunda çalıştığını makinamızın söylüyor. Bunları da bilmekte fayda var kıymetli dostlar. Müşterilerimize de anlatmakta bunları fayda var. Bu makineler yavaş yavaş e, karşımıza çıkmaya başladığı birkaç yeni modeli de e, var. Bunun alt tarafında tuşlu olanları vesaireleri de var ama Türkiye'de açıkçası çok bir e, rağbet gördüğünü düşünmüyorum bu ürünlerin. Fakat yavaş yavaş da olsa, az az da olsa karşımıza bu ürün çıkıyor ve çıktıkça da kıymetli dostlar bu tarz bilgileri sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Makinamız bakalım arızaya geçer mi diye bekledim. Şu anda gaz vanamız kapalı ama arızaya bakalım atar mı kendini. Tekrardan bir cihaz devreye giriyor. Ateşlemenin sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. L iki klasik bu cihazın arızalarından ki bununla alakalı defalarca video yaptık. L iki malumunuz alev yok. Makine alevi göremiyor. Alev oluşmuyor. Alev oluşup kayboluyor. Veya alev oluşumunda bir problem var demek. Onu da yine YouTube'daki kanalımızdan izleyebilirsiniz kıymetli dostlar. Onunla da alakalı paylaşımlarımız mevcut. Sizleri seviyoruz. Herkese yeni başlayacak olan haftada hayırlı, bol bereketli haftalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.